Gece gecede karasudan sudan suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki tendürek ağdı, cudi, kabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman şehadet aslanlarının savaşında Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde Can veren, kan veren yiğitler Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına Karanlık gecede el uzattık hilale Vurgun yedik seher rüzgarında Gurbet türküleriyle Selam ettik yar diyarına Savaş türkülerinde kendimizi bulduk Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken Tekbir ilahi ki bayrağındaki iman Yıldız yüceliğinde vatan olası gönül Değilerim, değilerim sen sılacak. Seninle gezerim şavşatı, karsı. Seninle inerim bin gölden vana. Muştan el ederim Adıyaman'a. Ben deli sevdalar yaşarım kuzu geçerken. Keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Tersi olduğum Anadolu'yu gezerken Nasibim bir kurşun olup da Düşersem toprağa Eğer Eğer toprağını açmış ise bağrını Damla damla düşüyorsa toprağa kan Bayraklara sarılıyorsa tabutlar Analar Analar ağlıyorsa Yigit erlerinin ardı sıra Gelinler Gelinler yas tutuyorsa Yiğit erlerinin ardından ki Türk devleti yoksuz kalacaksa eğer, koy koyver Şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetçesine çakal dursun ha Ay gökte kaldıkça ulu kocaların ak sakalların duası üstüne olsun gecede kara sudan zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki tendürek ağdı, Cudi kabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman şehadet aslanlarının savaşında ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına karanlık gecede el uzattık hilale vurgun yedik seher rüzgarında Kurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken tekbir ilahi ki bayrağındaki iman yıldız yüceliğinde vatan olası gönül Değilerim, değilerim sensin Acem! Seninle gezerim şavşatı, karsı, Seninle inerim din gölden vana, Muştan el ederim Adıyaman'a, Ben deli sevdalar yaşarım kuzu geçerken, Çeleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından, olduğum Anadolu'yu gezerken Nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa Eğer, eğer toprağını açmışsa bağrını Damla damla düşüyorsa toprağa kan Bayraklara sarılıyorsa tabutlar Analar, analar ağlıyorsa yiğit erlerinin ardı sıra Gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardından ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer koy ver Şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetçesine çakal sürüsüne Ay gökte kaldıkça ulu kocaların ak sakalların duası üstüne olsun.